Evet, tekrar hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet.
Teşekkür ederiz ayrıca davetiniz için. Projeleri yerinde görmek güzel oldu.
Antalyalılar var mı? Antalya basını var mı?
Hasan nerede? Hasan.
Onlar zaten biliyor mevzuyu.
Alanyalı.
İstanbul'dan gelen arkadaşlar daha önce gezdirme şansımız olmadı tabii. Bizim için büyük mutluluk. Sizlere de böyle vicahen <laughs> göstermek istedik. Çünkü ne anlatsak, rakamları ne versek rakamlardan ibaret oluyor. Ekranlar, şimdi tabii dronlarla çok güzel çekimler falan yapıp anlatılabiliyor ama insanın gözle görmesi başka bir şey. Bu bulunduğumuz alan işte otobüsle bile dolaşmak belli bir zaman alıyor. 1 milyon 300 bin metrekarelik devasa bir alan. İki tane mahallemiz vardı burada. Kepez ve Santral mahalleleri. 3265 tane hak sahibi vardı burada. Antalya Büyükşehir Belediye'mizde arsa sahibi olmak üzere. Güzel bir işbirliği oldu. Hem devlet hem merkezi hükümet hem bakanlık, Çevre Şehircilik Bakanlığı hem yerel idare, Büyükşehir Belediye'miz olmak üzere biz de geliştirici olarak elimizi taşın altına koyduğumuz günden bugüne büyük bir yükün altına elimizi koymuşuz ama çok şükür memleket hak ediyor, insanlarımız bunu hak ediyor. Güzel bir kentsel dönüşüm çalışması oldu.
Kısa bir özet verir misiniz? Video için.
Başarı çok uzadı.
Hayır, başından itibaren konut sayısı şey olarak.
<laughs> Başarılı, eyvallah. Başarılı bir çalışma olduğunu düşünüyorum. İnşallah sizler de aynı kanaatte olursunuz. Sonuçta biz Mart sonu itibariyle bütün hak sahiplerinin konutlarını 5073 tane hak sahibinin konutunu teslim etmiş durumdayız Antep'e. Antep'e anahtarlarını teslim ediyor. Onun bir aylık, 2 aylık bir süreci var. Herhalde teslim almayan çok az, belki 40-50 kişi kalmış olabilir, bilemiyorum son noktada. Sosyal alanlar, donatılar tabii belediyemizin <clears throat> hizmetleri. Bu içinde bulunduğumuz alan da sonuçta Antalya Büyükşehir Belediye'mizin yapmış olduğu bir park hizmeti. Bu alan buradan itibaren şeye kadar, şu ufuk çizgisinin gördüğü son çizgiye kadar aşağı yukarı 156 bin metrekarelik büyük bir dev şehir parkı. Antalya'nın en büyük şehir parkı olmuş oluyor ve herkese açık. Yani sadece burası bir Bir site projesi değil, bir kapalı devre bir alan değil. Burası artık Antalya'nın içerisinde yeni bir şehir, yeni bir konsept, yeni bir yaşam alanı. Neredeyse %100'e yakında bir doluluk var. Şu anda 7500 toplam yaklaşık adet teslim ettik biz. İnsanlar yaşıyor. Şu kadarını söyleyeyim size. En son teslim ettiğimiz 600 konut işte biz aşağı yukarı Mart ortası gibi teslim etmeye başlamıştık. O tarihte biz teslim edene kadar burada sadece 50 daire kiralık kalmıştı. Yani kiralık arzında da görünüyor manzara.
Popüler.
Ondan önce de Kasım sonunda biz tabii takip ediyoruz günlük buraları. Kasım sonunda da sadece 12 daire vardı. Boş olan şeyde nedir? Kiralık anlamında. Yani ülkedeki kiralık konut arzının da ne kadar önemli olduğunu buradan görmüş oluyoruz. Biz teslim ettikten sonra hemen işte bir 50-100 daire arz oluşturuyor. O oluşunca kiralar hemen biraz böyle aşağı doğru geliyor. Ama 12 daireye düşünce de ciddi anlamda yükselmişti. Sonra da çok uzun sürmüyor. İşte 1-2 ayda tekrar başa dönüyor. Şimdi yaklaşık 90-100 civarında bir kiralık daire var sadece. Satılıkta da ikinci elde böyle 250-300 arasında değişen bir adet var sadece satılan. Yani 7500 dairenin olduğu bir şehir burası artık, bir kasaba. Burada da 250-300 daire bir şey değil. Her zaman alınır, satılır, her zaman birileri alacak, satılır. Yani güzel bir piyasası var ama biraz ucuz satıyor şeyler. Hak sahipleri biraz ucuz satıyorlar. Çok inşaat maliyetinin biraz üstünde fiyatlara satıyorlar. O da yeni alıcılar için bir fırsat. Yeni konut ihtiyacı olanlar için de bir fırsat açıkçası. Yoksa biz o fiyatları mal edemiyoruz bile. Yani yeni konutlar o rakamlara mal olmuyor. İnşallah şimdi Turkuaz etabını hızlandıracağız. İkinci etap devam ediyordu zaten. Orayı hızlıca toparlayacağız. Üçüncü etabı da hemen toparlayacağız. Eş zamanlı olarak Sur Cadde'nin ikinci etabını başlamıştık zaten. Onu da hızlandıracağız. Diğer yeni başladığımız işte Antalya Suites ve vitrin projelerimizde onlar da daha temel safhasında. Onları da önümüzdeki dönemde inşallah hızlandıracağız. Bir taraftan satışlar, bir taraftan imalat devam ediyor. Burada 7500 dairenin bütün hizmetlerini biz görüyoruz. Satış sonrası birimimiz var. Buraya özel satış sonrası yaptık. Yani Türkiye'de gayrimenkul işi yapan çok az sayıda firmada satış sonrası hizmet birimi var. Belki 2, 3, 4 firmada varız. Biz 5 sene yaptığımız ürünün arkasında duruyoruz. Talepler geliyor. Talebi değerlendiriyoruz. O talebe göre de arkadaşlarımız çözüm üretip sıkıntıyı gidermeye çalışıyorlar. Ama tabii 7500 konut az bir şey değil. Artık burada bir belediyecilik hizmeti gibi bir şey Yaptığımız sonuçta. Ama çok büyük sorun yaşamıyoruz. Daha az. Biraz böyle ilk teslimatlarda az bir şey ister istemez oluyor. Onlar da birkaç ay içerisinde toparlanıyor. Genel anlamda büyük bir memnuniyet var.